One place, BlockTube.tv.
BlockTube.tv'de gün ortasını birlikte karşılıyoruz. Şu anda saat 16.44. Piyasalarda nabız sakin ama dikkat kesilmiş durumda. Kripto tarafında öne çıkan kısa ama önemli bir gelişme var. Decrypt'te yer alan habere göre Morgan Stanley, Bitcoin, Ethereum ve Solana için borsa yatırım fonları ile ilgili başvuru sürecini başlattı. Bu adım geleneksel finansın kripto varlıklara yaklaşımında bir eşik daha geçildiğini gösteriyor. Başvurunun kendisi hemen bir onay anlamına gelmiyor ama mesaj net. Büyük bankalar yatırımcının kriptoyu artık kenarda tutulan bir deney değil, portföyün düzenli bir parçası olarak görmek istediğini kabul ediyor. Bitcoin ve Ethereum zaten alışık olduğumuz isimler. Solana'nın bu paket içinde anılmasıysa ölçeklenebilirlik ve hız tartışmalarının kurumsal tarafta da ciddiye alındığını düşündürüyor. Bu tür ETF adımları özellikle kurumsal yatırımcı için erişimi kolaylaştırıyor. Cüzdan yönetimi, saklama riski gibi konularla uğraşmadan kriptoya temas etmenin yolu açılıyor. Kısa vadede fiyatlardan çok orta ve uzun vadeli algı değişimi önemli. BlockTube Talk TV'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde biz de tam olarak bu dönüşümleri takip ediyoruz. İster radyodan, ister GM1 üzerinden. Peki, sence büyük bankaların bu hamleleri kriptonun ruhunu güçlendirir mi? Yoksa fazla mı merkezileştirir? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Piyasayı kulağımızda tutarken müzikle akmaya devam ediyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
Only on Block.